Sayın seyirciler, Konya Özel Medicana Hastanesi henüz yeni hasta kabulüne başlamasına rağmen Konya'dan ve civar illerden inanılmaz hasta yoğunluğu yaşıyor. Hastane Genel Müdürü Doktor Lütfü Şimşek mütevazi tavırlarıyla dikkat çekerken hastanelerine sadece Konya ve civarından değil Türkiye genelinden hasta geldiğini söyledi.
Medicana Hastanesi'nde
Konya Özel Medicana Hastanesi henüz yeni hasta kabulüne başlamasına rağmen Konya'dan ve civar illerden inanılmaz hasta yoğunluğu yaşıyor. Hastane Genel Müdürü Doktor Lütfi Şimşek mütevazi tavrıyla dikkat çekerken hastanelerine sadece Konya ve civarından değil Türkiye genelinden hasta geldiğini söyledi.
Bu konuda mutluluğumu ifade etmek istiyorum. Çünkü böyle nitelikli bir hastaneyi şehrimize kazandırmak için hakikaten çok uğraştık, çok gayret ettik. Ama bugün itibariyle Allah'a şükür artık hasta kabulü yapabiliyoruz. Hastamızı muayene ediyoruz.
Haber merkezi ekibimizin sorularını yanıtlayan Konya Özel Medicana Hastanesi'nin Genel Müdürü Doktor Lütfi Şimşek, hastane kapasitelerinin yatak ve gözlem odaları olmak üzere 300 olduğunu söyledi.
Medicana Konya Hastanesi İç Anadolu bölgesindeki en büyük özel sağlık kuruluşudur. Bu Ankara dahil bu söylediğime. Biraz bunu söyleyince genelde böyle bir karşımda şey alıyorum, hakikaten mi diye, ama gerçekten öyle. 250 yatak kapasitesi, gözlemlerle 300 yatak kapasitemiz var bizim hastanemizde.
Şimşek, hastanelerin birçoğunun en büyük problemi yoğun bakımlardır. Bizimse yeni doğanla birlikte toplam 102 yoğun bakım ünitemiz var dedi.
250 hasta yatağımızın 102 yatak kapasitesi yoğun bakım kapasitesi. Malumunuzdur, yoğun bakımlar Türkiye'nin sancılı alanı. Hangi şehre giderseniz gidin yoğun bakımlar sorun oluşturan alanlardır. Biz burada yoğun bakım kapasitemizi yüksek tuttuk. Bunun 44 yatağını da, 102 yatağı 44'ünü de yeni doğan yoğun bakımı yaptık. Malumunuz sizler de takipçilerimiz de bilir ki yeni doğan yoğun bakımı Türkiye'nin en büyük problemlerinden birisidir. Konya için de hakeza bu önemli bir sorundur. Biz şu an itibariyle haftada birkaç defa Konya dışına giden bebeklerimizi, yeni doğan bebeklerimizi artık Konya'da tedavi etmeye, takip etmeye başladık.
Henüz yeni hasta kabulüne başlamalarına rağmen hasta ve hasta yakınlarının ilgisinden memnun olduklarını belirten Şimşek, bunu sağlamak hiç de kolay bir şey değil. Bizler hastane olarak ekibimizi titizlikle seçtik. Konya, Ankara ve Eskişehir'den de alanlarında uzman kişilerle çalışıyoruz şeklinde konuştu.
Kadromuzdan bahsettiniz. Hakikaten Konya'da gerek üniversitede gerek kamu hastanelerinde ya da özel hastanelerde hasta memnuniyeti yüksek, hasta potansiyeli yüksek, beğenilirliği ve takip edilirliği yüksek olan bütün hekimleri tabiri caizse hastane bünyesinde çatımızın altında buluşturduk.
Bazı bölümlerde Konya'dan bulamadığımız, tam aradığımızı bulamadığımız bölümlerde de biz Ankara'dan, İstanbul'dan, Eskişehir'den çok kıymetli hocalarımızı Konya'ya transfer